Evet, ÖZ KARTALBEY Turizm olarak şu anda Mekke dış gezilerimizi yapmak üzere yola çıktık. Rabbim yapacağımız ibadetlerimizi kabul ve makbul buyursun. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, affı hepimizin üzerine olsun.
Muhterem hacılarımız, hayırlı günler diliyorum. Günümüz hayır olsun. Öğlenimiz, akşamımız, her anımız, her saniyemiz Rabbim hayırlara vesile eylesin. Amin. Şimdi arkadaşlar bir yol duası, araba duası okuyalım değil mi? Hep beraber söylüyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî sakhkhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu mukrinin. Bismillahi mecrâhâ ve mursâhâ. İnne Rabbi legafurur rahim. Sonraki okuduğum duanın manası: Allah'ım bu araba sen dilersen yürür, dilersen bozulur. Sen gafursun, merhametlisin, bize acı. Yola çıkıyoruz. Senin rahmet şemsiyene sığındık ya Rabbi. Evet. ÖZ KARTALBEY Turizm olarak inşallah Arafat'a, Sevr'e gideceğiz. Efendim oralarda Hıra Dağı'na gidip oraları anlatacağız. Ondan sonra da gitmek isteyenlere oralara çıkaracağız. Yani araba tutacağız inşallah. Ben gitmek istiyorum diyen herkesi o Hıra Dağı'na, Sevir Dağı'na çıkaracağız. Haberiniz olsun. Yani Rabbim dilerse, Rabbim dilerse, biiznillahü teala. Allah'ın izni ve yüksek müsaadesiyle.